GİSAŞ'ın 29. Olağan Genel Kurul toplantısı 9 Mayıs Cuma günü GİSBİR Genel Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantı GİSAŞ Genel Müdürü Türkan Manasıröz'ün açılış konuşmasıyla başladı. Ardından yapılan divan kurulu seçiminde Divan Başkanlığı'na Orkun Özek, Divan Kurulu üyeliklerine ise Cihan Bayrak ve Süheyl Demirtaş seçildi. Genel Kurul 2024 yılı faaliyet raporu ve mali raporunun sunumuyla devam etti. 2025 yılına ilişkin tahmini bütçe ile mevzuat değişiklikleri de müzakere edilerek oy birliğiyle onaylandı. GİSAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Alaftan tarafından Dilek ve Temenniler bölümünde yapılan konuşmanın ardından toplantı sona erdi. GİSAŞ Genel Müdürü Türkan Manasüröz, toplantı sonrası GİSBİR TV'ye açıklamalarda bulundu.
29. Genel Kurulumuzu başarıyla icra ettik. Az önce tamamladık. Bütün GİSAŞ'ın ortaklarına ve temsilcilerine 2024 yılında gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri, mali hesaplarımızı, bilançolarımızı hepsini açıkladık. Yeterli çoğunluk vardı, sağlanmıştı. Bütün kararlarımız oy birliğiyle tamamlandı ve başarıyla genel kurulumuzu tamamladık. Üyelerimize katılımlarından dolayı çok teşekkür ederim.